Ve bugün de göreceğiniz gibi süper bir program bizleri bekliyor olacak. Birazdan uluslararası fenomen bir markanın kurucusu bizlerle bağlanacak. Ta uzaklardan, ama öncesinde size TechXtile Startup Challenge'ın 10 aylık bir maraton olduğunu söylemiştim. Ve işte bu 10 aylık maraton boyunca girişimcilerimizin Advanced Pitching eğitimlerini ve mentor, onlara sürekli mentorluk veren, adeta onların yanında olup ve tüm fikirler aslında onun böyle çocuğu gibi oldu. O da çok heyecanlı girişimcilerle beraber. TechXtile Startup Challenge program koordinatörü sevgili Ufuk Batum hocamızı sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Ufuk hocam. Hocam, size anons ederken dedim ki ya aynen girişimciler gibi heyecanlıdır kesin Ufuk hocamız.
Müthiş.
Neler söylemek istersiniz? 10 aylık bir serüven dile kolay. Geçen yıl da aynı serüveni yaşadınız. Neler bekliyor girişimcileri ve bu süreçte neler yaşadılar?
Bir kere sen de açışta söyledin, yani 10 yıllık bir külliyatın üzerine geçen yıl bir dönüşüm yaşadık. Bunu kuvvetli bir programa ve girişimciliğe dönüştürdük. Tabii girişimciler, mentorlar, ekosistem yanımızda oldu ve başta UTİP olmak üzere bütün bu programı oluşturan paydaşlar eşgüdümle iyi çalıştı. Ama biraz düşündük, geçen yıl iyi bir şey yaptık ama bu yıl ne olacak? Çünkü bir anda pandemiyle de karşılaştık ama dedik ki hayır, Türkiye girişimciliği sevdi, yola devam edelim dedik. Ve nitekim de bütün çalışmalar, gayretler, ili kurduğumuz iletişim ve girişimcilerle durmayan bir şekilde çalışma heyecanımız karşılık buldu ekosistemden ve senin de yine söylediğin gibi kayda değer bir başvuru sayısal artışla. Ben tabii geçen yıl bütün program katılanları bu yılda izledim, okudum, baktım, onlara temas ettim, mentorluk, eğitim hem kalitede artış var hem de sayılarda artış var. Bu çok sevindirici.
Gerçekten hocam çok çok teşekkür ederiz. Yani süper bir süreç yaşattınız bize. Bir de ben şahsen de biliyorum yani girişimciler her hafta neredeyse her gün hep onların yanında oldunuz. Bakalım onlar da çok heyecanlıdır eminim.
Ya şunu da tabii eklemek lazım. Biz bu programı tasarlarken hep beraber inanıyoruz ki öyle sonundaki ödüllerden ziyade sürecin kendisinin ödül olması lazım. Her daim kulaklarımız açık, girişimcilerin bize gelmesini, talep etmesini, eşleştirme. Çünkü girişimciler müşteri bulma, özellikle kurumsal müşteri bulma konusunda zorlanıyorlar. İşte UTİP arkada, Butekom var, Sanayi Ticaret Odamız var, bizler varız, networklerimiz var. Bu networkleri açtıkça aslında girişimler büyüyor, startuplar büyüyor, yenileri kuruluyor ve de tabii ki Türkiye ekonomisi, değil mi, derinleşiyor ve genleşiyor. Bu çok önemli.